Yılbaşından bu yana dolar kuruna bağlı olarak Türk lirası %45 değer kaybetti ve Türk halkının beslenme alışkanlıkları da değişti. Daha yoksullaştık ve artık günde 10 ekmek alarak beslenmeye çalışan vatandaşlarımız var. Durumu halkımıza sorduk. Geçinebiliyor musunuz? Merhabalar. Kolay gelsin. Bir şey soracağım. Geçinebiliyor musunuz?
Emekliyiz ama geçinemiyoruz maalesef. Kira vermediğimiz halde yine geçinemiyoruz. Şartlar bayağı gittikçe zorlaşıyor. Ne yapalım? Alamıyoruz işte. Seyrantepe'den buraya ekmek almaya geliyorum.
Kaç tane ekmek alıyorsunuz?
10 tane ekmek aldım. İki eve işte.
Genelde beslenme şekliniz hep ekmekle galiba.
Beslenme şey ne olacak bize? Emekli kişiler yani ancak öyle. 10 lira daha aşağı bir şey yok. Ispanak 8 lira, pırasa 8 lira, 10 lira. Yani ancak bu kadar şey yapabiliyoruz. <laughs> Yani yapacak bir şey yok.
Peki, sizce çözüm ne olmalı?
Ya çözüm tabii ki bilmiyorum yani ben çözüm tabii siyasilerin bileceği iştir. Çözüm yani bu paramız pul olmuş. Aldığımız 2000 küsür lira, küsür lira işte onu da geçinemiyoruz yani evde kendimin olduğu halde yani. Bunu düşünün artık elektriği, suyu, doğalgazı, yolu, şuyu, bu ilacı. Kendimi KOAH hastasıyım. İlaç bulamıyorum bazı şeylerde. Yani KOAH hastası olduğum için devamlı ilaç kullanıyorum, hava kullanıyorum. Onların bazısını bulamıyorum mesela. Ne yap?
İlaçları da bulamıyorsunuz.
Bazen bulunmuyor. Bekliyoruz bir hafta 10 gün sonra ancak gelebiliyor. Ne yapalım? Hayırlısı Allah'tan, Allah hangisi hayırlısıysa onu nasip etsin ülkemiz için. Ben teşekkür ederim.